Onu. Piyasa yapıyoruz ya. Kızımızı tavlayacağız.
Ice cream date.
Ay sen
Heykeller, yapıtlar. Herkesin çok merak ettiği işte dönme dolap. Ha, şu palmiye ağacı kadar yok bile. Burası ne ya? Bursa Hüdavendigar mı dayı? Peyzajda dünyada dördüncü dedi değil mi bu abi?
Burası sahte gölleri burası. Aynen.
Peyzajda Gürcistan dünyada dördüncüymüş bu arada ya.
Aga baksana soldaki yerlere. Ağaçlara bak. Survivor'ı çekelim gel orada hadi.
Çok iyiymiş. Şu karşıda Dominik Cumhuriyeti arkadaşlar.
Muz Cumhuriyeti burası.
Bir abiyle tanıştık. Ayaz abi. Sağ olsun, Antalyalı kendisi. Burada yaşıyormuş.
İzlerse videoyu da buradan selam olsun.
Çok yardımcı oldu bize gerçekten. Onunla muhabbet ederken zaten zaman nasıl geçti bilmiyorum. Bir saat falan oturduk.
Daha fazla.
Daha bile fazla. Oha.
Aa çok iyi lan.
Onu.
Lan ne yapıyorsun gerizekalı?
Patlıyorduk arkadaşlar. Çok iyiymiş ya. Melih bu ne oğlum? Bunun arkası sahil arkadaşlar. Sahile gideceğiz birazdan. Ama ilk önce şunu merak ettim. Şuraya bir gidip bakalım.
Aga dönerken vuracağız ona gel.
Emin misin? İlk sahile gidelim o zaman. Artık bir sahil görelim yani.
Şu an göreceksin.
Aa, Ali ve Nino'ya gitmedik.
Şu an gidiyoruz.
Ali ve Nino'yu çok merak ediyorum bu arada. Peyzaja bakar mısınız? Bu çok uzun. Sona kadar gidiyor. Muş. Daha doğrusu. Bu taraf sahil. Peyzaj da böyle sona doğru gidiyor. Gayet güzel ya. Parkları gerçekten çok güzel. Heykeller, yapıtlar.
Dur da şöyle yapalım. Kalp yapalım. Oo siktir ya benim.
Aa, kalp oluyor herhalde, dur.
Olur olur götür.
Ben yapamam ki, elimde kamera var. <laughs>
Gay sanacaklar yürü bizi.
Ice cream date.
Ice cream date.
Sahilde.
Sahilde ice cream date.
Şimdi biraz denizine bakalım ya, şöyle sahiline. Sahil çok kötü bu arada ya. Gerçekten. Berbat. Belki de biz yanlış sahildeyiz, bilmiyorum. Herkesin çok merak ettiği işte dönme dolap. Güzel duruyor. Ama Bursa'dakinden farkı yok ya. Bu bayağı büyük değil mi?
Evet, Bursa'dakinden çok daha büyük.
Çok daha büyük. Ama eski.
Daha güzel işte.
Arkası deniz. Fena değil işte. 10 üzerinden 6. 10 üzerinden 6 veririm ben bu dönme dolaba.
Evet.
Dubai'dekine de bakmam lazım çünkü.
Dubai'deki çok büyük. Ben gittim gördüm.
Evet işte ben de gideceğim.
Bunun 7 8 8 katı büyük.
Haftaya Dubai'deyim zaten. Bakacağım. Şimdi benim en çok merak ettiğim yere gidiyoruz. Ali ve Nino heykeline. Böyle dev gibi fotoğrafları, videoları olan var ya, birbirlerinin böyle içine geçiyor. Büyük aşk hikayesi Ali ve Nino heykeli, bakalım ne kadar büyükmüş. Göreceğiz arkadaşlar. Hemen dönme dolabın arkasındaymış. Oraya doğru gidiyorum şimdi. Arkadaşım işte o anlatıla anlatıla bitirilemeyen Ali ve Nino heykeli. Minicik bir şey ya. Aa, şu palmiye ağacı kadar yok bile. Bu nasıl bu kadar büyük duruyor? Evet, şu an birleşiyorlar arkadaşlar. Evet. Ali ve Nino heykelinin hikayesi. Ali oğlumuz Azerbaycanlı Müslüman bir genç. Nino ise Hristiyan Gürcü kızı. İkisinin arasındaki aşk hikayesini anlatıyor. Bazı aşk hikayeleri mutlu sonla bitiyor. Bazıları ise böyle mutsuz sonla bitiyor ama efsane oluyor. Şimdi sahile geldik. Burada jet kara bineceğiz arkadaşlar. Bak, bak. Nasıl anlaşıyor bak. Anlaşamıyor da amına.
Hızlı mı? Hızlı mı? Ha?
Very fastmış Melih.
Apo gel bin.
No full. Now here no problem.
Okay.
Okay. And after 10 minutes, finish 10 minutes. Here I say tour. You.
Oğlum araban çok iyi Melih ya. Kaç aldın? Kaç aldın dayı bunu?
Söylenmez. Buradan nasıl çıkacağım? Orada bak baştan söylüyorum sana.
Şu anda arabamızdayız arkadaşlar. Gürcistan'da dönme dolabı arkamızda. Piyasa yapıyoruz ya.
Tormuz yok.
Kızımızı da alacağız şimdi burada.
Gaz, gaz.
Okey. Fren yok diyor, sadece gaz.
Saçmalama.
Vallahi o gazdan çekince duruyor.
No fren. No fren no.
Brake yok. No brake.
Brake yok.
Brake.
No, yok işte brake fren.
Gaz, no gas.
Çektim brake, no brake. Yes brake.
No brake. Slowly, yavaş.
Okey.
Benim Max İngilizce.
Stop.
Melih bak gaz mazı çok basma dayı.
Hayır aga buradan yavaş.
Patlamayalım yani.
ხინკლის სახლი ნომერი 1. ევა ოკეი გთავაზობთ ავტომობილის იატაკის საფენებს, რომელიც ირეცხება და შრება რამდენიმე წუთში. ეკოლოგიურად სუფთა თანამედროვე მასალა არ იკიდებს სუნს და გამოიყენება ყველა სეზონზე. იყიდება ინდივიდუალურად. ევა ოკეის ავტომობილის პრაქტიკული საფენები ინარჩუნებს სისუფთავეს სახლში.
Evet, Nutella fiyatları 650 gram Nutella 21,5 lira. Bu da 250 TL gibi bir şey.
Gideceğiz daha hadi.
Evet, tam köpek öldürenlerin markası ne?
Köpek öldüren?
Ha, direkt köpek öldüren mi?
Fry.
Dog Date mi?
Dog date aynen.
Oğlum date mi oğlum?
Dog kit.
Arkadaşlar şu anda 3 litrelik su aldık. 2 tane de köpek öldüren enerji aldık. 85 lira verdik.
Güzel gel. Allah'tan suyumuz güzel amına koyayım. Yürü.
Bu arada bizim otel ve bizim oda işte şu taraflarda bir yerde, şu en üst katlarda beyaz olan yerlerde bir yerde.
Artık bak hadi.
Yavrum benim, tatlı çocuğum. Ne yapıyorsun? Tatlı çocuk.
Bak köpeğini bilmiyor ne etmiyor.
<laughs> Gürcistan köpeklerini bilmiyoruz.
Gidelim abi. Hangisi güzel?
Sheraton.
Sheraton mı?
Arkadaşlar şu anda otelden çıktık.
Galiba.
Gece kasinoya gideceğiz.
$200.
X-Large bir araba çağırdık. 5 kişiyiz şu anda.
Koltuk çok garip.
Evet.
Direksiyon da sağda. Yiğit kardeşim arkada.
Aga ben çok mutluyum burada, biliyor musun?
<laughs>
Ne yapıyor lan? Bagaja bir
7 kişilik araba söyledik. 5 kişiyiz. Kasinoya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Orada görüşürüz.
Şimdi abi ilk başta oyun seçelim.